Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu on altı Ocak iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı yüz elli altı bin yedi yüz doksan iki, vaka sayısı yedi bin beş yüz elli, hasta sayısı dokuz bin iki, vefat sayısı yüz altmış sekiz, iyileşen hasta sayısı sekiz bin beş. Toplam test sayısı yirmi yedi milyon iki yüz yirmi üç bin dört yüz kırk beş, vaka sayısı iki milyon üç yüz seksen bin altı yüz altmış beş, vefat sayısı yirmi üç bin sekiz yüz otuz iki, ağır hasta sayısı iki bin iki yüz altmış beş, iyileşen hasta sayısı iki milyon iki yüz elli dört bin elli iki. Günlük test ve hasta oranı ise sıfır nokta elli sekiz, günlük test ve vaka oranı ise dört nokta seksen iki.
Almanya'da son yirmi dört saatte on sekiz bin altı yüz yetmiş sekiz yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı iki milyon on dokuz bin altı yüz otuz altıya ulaştı. Bir günde ölülerin sayısı ise dokuz yüz seksen artarak toplamında kırk beş bin dokuz yüz yetmiş dörde ulaştı.